Değerli izleyenler, şimdi sizleri hayatın karmaşasından biraz uzaklaştıracağız. Yazar ve şair Hasan Darılmaz'la keyifli ve edebiyat dolu bir sohbete imza attık. Yeni kitabı Oksijen Gibiyim'e dair merak edilenleri ve ilham kaynaklarını sormayı da ihmal etmedik elbette. Bu röportaj kaçmaz diyoruz.
Efendim, duygularımızı en güzel şekilde ifade ettiğimiz şiirleri konuşuyor olacağız bugün. Yanımızda yazar, aynı zamanda şair Hasan Bey var. Öncelikle sizi tanıyarak başlayalım.
Ben bir şairim, gönül işçisiyim, aşk bekçisiyim, duyguların elçisiyim. Adım Hasan Darılmaz. Mersin'de bin dokuz yüz seksen iki yılında doğdum. Eğitimimi Mersin Tarsus'ta tamamladım. Askerlik görevimi yapmak için Erzurum'a gittim. Erzurum'da askerliğimi tamamladıktan sonra İngiltere'ye göç ettim. Orada gastronomi eğitimi aldım ve aşçı olarak çalıştım.
Kitaplarınızı konuşuyor olacağız, şiirlerinizi konuşuyor olacağız ama öncesinde sizi biraz daha detaylı tanıyalım.
Benim şiirle olan ilişkim ilk başta İstiklal Marşımızla başladı. İlkokul yıllarında İstiklal Marşı'nı çok severdim ve ezbere bilirdim ve andımızı ezbere bilirdim. Atatürk'ümüz sayesinde şiire başladım. Gençlik yıllarımda günlük tutuyordum. Günlüğüme şiirlerimi yazma fikri hediye olarak aldığım bir şiir kitabı dolayısıyla başladı. Kayıp Kentin Yakışıklısı kitabı, Yılmaz Erdoğan'ımızın kitabı.
Hı hı.
Ve ben de şiirler yazıp günlüğümde toplamaya başladım. Ondan sonra kırk yaşlarında, kırk beş yaşlarında bir şiir kitabı yapabilmeyi hayal ettim. Şair olabilmeyi hayal ettim. Ve bunu başardım. Oksijen Gibiyim kitabımı yazma imkanını buldum.
Şimdi biraz şiirlerimizden, kitap içeriklerimizden bahsedelim. Ne zaman başladık ilk olarak profesyonel olarak yazmaya ve hangi kitaplarımız var?
Memnuniyetle. Profesyonel olarak kitaplarımda şiirlerimi iki bin on dokuzda buluşturdum. Günlüğümde yazdığım şiirlerimi bir kitapta toparladım. Adı İçimdeki Harflerdi. iki bin yirmi dört yılında ise daha kapsamlı olan, bütün şiirlerimi kapsayan Oksijen Gibiyim adlı kitabımı yazmaya başladım. Ve sevdiğim şiirlerimi kitaplarımda topladım. En çok sevdiğim şiirim de Seni Aradım Ay Düşünce Pencereme, Yıldızları İzledim, Gözlerindeki Işıltıyı Bulur Muyum diye devam eden şiirimdi.
Peki siz şu an baktığınızda hayal ettiğiniz ve hedeflediğiniz noktaya geldiniz mi sizce?
Oksijen Gibiyim kitabını yazarak çok büyük bir başarı elde ettiğimi düşünüyorum. Hayallerimde çok tanınan, bilinen şiirlerimin dillerden dillere gezen ve şarkılarımın söylendiği bir hayata kavuşmayı umuyorum.
Hı hı. Peki bu yolculuktaki hedeflerinizde, hayallerinizde neler var? Bunu fiziki olarak anlatmanızı isteyeceğim sizden.
Ben kitabım sayesinde ve şarkılarım sayesinde önemli noktalara gelip vakıflar kurmak istiyorum. Bu vakıflar aracılığıyla eğitime katkı sunmak istiyorum. Kendim de dünyayı gezmek istiyorum ve oğluma, canım oğlum Volkan Efe'ye güzel bir hayat sunmak istiyorum.
Şimdi Hasan Bey, aslında sadece şiirle kısıtlı bir yazma öykünüz yok. Şarkı yazıyorsunuz, güzel metinler, yazılar yazıyorsunuz. Öncelikle sizin için ilk şiirinizi sormak istiyorum. O ilk şiirinizi yazdığınızda neler hissettiniz, nelerden ilham aldınız? Biraz bundan bahsedelim.
Evet, teşekkür ederim. İlk şiirim aşk şiiriydi. Güzel bir aşk yaşarken duygularımı kağıda dökmüştüm sevdiğim için. Şiirim şöyleydi. Sahile vuran bir gemi bu sakin ruhum. Fırtınalar geçmiş üzerimden, dalgalarda boğulmuşum.
Çığlıklarım savrulmuş geleceğe, dualarımda seni bulmuşum. Bir yalnız gemi bedenim, kaderimden seni sormuşum. Öyle güzelsin ki senin sahiline vurmuşum.
Ne güzel, harika. Ağzınıza sağlık diyorum size.
Teşekkür ederim.
Tabii bunun gibi daha nice güzel şiirleriniz ve yazılarınız var. Aynı zamanda şarkı sözleri de yazıyorsunuz.
Evet.
Ve bir anda ilham gelebiliyor. O noktada ilham kaynaklarınızdan biraz bahsedelim istiyorum.
Genç yaşlarımdan beri gitar çalıyorum, müzik yapıyorum. Müzik de bir ilham. İlham kaynağı sadece repertuarlarımızdan, dinlediğimiz müziklerden hayatımıza geliyorlar. Bu sebeple bu yoldan Oksijen Gibiyim adlı bir şarkı yazdım. Oksijen gibiyim, dönüp dolaşırım gece gündüz. Oksijen gibiyim, parlarım yanarım hayatlara akarım diye devam eden güzel bir şarkı yazdım.
Hı hı.
Ve dokuz adet şarkım var. Bir tanesini stüdyo aşamasında yaptık. Diğerleri beklemede şu an. Bir yediğim yemek bile bana bir ilham kaynağı olabiliyor. Bulgur pilavı yerken bulgur şarkısını yazdım. Gel kaşık at dedim bulgura, yanında iyi gider soğanla, bir de soğuk ayran yanında, indiririz mideye ne ala diye devam eden güzel bir şarkı da yazmıştım.
Harika. Peki okurlarınızdan böyle aldığınız güzel geri dönüşler eminim ki sizi çok motive ediyordur. Var mı böyle hiç unutamadığınız, aldığınız enteresan geri dönüşler?
Ben özellikle sosyal medyada çok aktif olarak hareket ediyorum. Aldığım en güzel yorum ise bir büyüğüm Recai Oktan Beyefendinin bana dünya edebiyatına katkı sunduğumu ve kitabımı okuyan bir okurun kitabımı okumak için kendisine tekrardan randevu vereceğini söylemişti. Bu beni çok etkilemişti.
Harika. Bu aslında bence bir yazarın ya da bir şairin, e, okurlarından aldığı o güzel geri dönüşler işindeki en güzel yan.
Evet, çok mutlu ediyor.
Motive eden en güzel yanlardan bir tanesi.
Tabii ki, tabii ki.
Kitaplarımıza nerelerden ulaşabilirler peki? Onu da not düşelim.
Kitaplarıma bütün online kitap satış noktalarından ulaşabilirsiniz.
Teşekkür ediyorum size. Ağzınıza sağlık diyorum.
Ben de benimle ilgilendiğiniz için, beni davet ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sevgili izleyicilerimiz, Hasan Bey ile şairliğe dair, şiirlere dair çok keyifli sohbetimizi sonlandırdık. Yine bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle efendim. Hoşça kalın.